Şimdi dedim, bilgi ve bilgisizlik bakımından insan tabiatını şöyle tasarla. Bir çeşit yeraltı mağarasında yaşayan insanlar düşün. Yerin altında bir mağara düşün. Orada yaşayan insanlar düşün. Bu mağaranın kapısı boydan boya ışığa açık olsun. O zaman içeriden o kapı olduğu düşünülen yere bakınca gördüğünüz şey ne olacak? Peki tekrar okuyorum. Bu mağaranın kapısı boydan boya ışığa açık olsun. O zaman mağaranın içinden dışarısı olduğunu düşündüğünüz yere doğru bakınca göreceğiniz şey ne olacak?
Gölge. Yansıyan gölge.
Aydınlık sadece.
Tekrar okuyorum. Bu mağaranın kapısı boydan boya ışığa açık olsun. O zaman mağaranın içinden dışarısı olduğunu düşündüğünüz yere doğru baktığınızda gördüğünüz şey ne olacak? Işık.
Güneş olmaz mı hocam?
Işık. Kim dedi? Bravo. Işık olacak sadece.
Hı hı.
O kapı ne? Işık sadece. Gördüğünüz şey ışık olacak. İçeriden bakınca dışarısı olduğunu düşündüğünüz yere açılan kapı olduğunu düşündüğünüz şey sadece ışık. Işık diyor. Başka bir şey değil. Işık olacak. Mağaranın çıkışı olarak düşündüğünüz şey sadece ışık kaynağı. Başka ışık kaynakları yok mu? Peki bu mağara içinde yaşadığını düşündüğümüz kimselerden bahsediyor. Onlar doğrudan doğruya gözünü açtıklarında bunu mu görecekler? Ya da tek ışık bu mu olacak mağaranın içindeki? Bu ışık nerede? Mağaranın içinde. Demek ki içeriden bakan biri bunun çıkış kapısı olduğunu düşünüyor. Dışarıdan bakmıyor, içeriden bakıyor. Okuyan herkes bunun dışarıdan bakan biri olduğunu düşünüyor. Dışarıdan değil, o da aramızda. Aramızdan biri.
Tekrar okuyorum, dikkatle dinleyin. Okuduğunuz şeyi kulağınızla dinlemedikçe anlamış sayılmayacaksınız. Bu mağaranın kapısı boydan boya ışığa açık olsun. Nereden bakıyor? İçeriden. Devam ediyor. Bu insanlar çocukluklarından beri orada ayaklarından ve boyunlarından zincire vurulmuş olarak oturuyorlar. Ayaklarından ve boyunlarından zincirli. Ayaklarından ve boyundan zincirli birini düşünün. Boynunu çevirebilir mi? Şöyle yapabilir mi? Ya da şöyle, ya da şöyle, ya da böyle. Yere doğru ya da yukarıya doğru ya da sağa sola doğru. Sadece nereye boynunu olduğu gibi durur değil mi? Arkaya çeviremez. Arkada ne olduğunu bilemez. Çocukluğundan beri böyle. Her zaman böyle. Şimdiye kadar böyleydi. Çocukluğundan beri yani şimdiye kadar böyle olmuş. Ve ayaklarından bağlı ayağa kalkamıyor. Çocukluğundan beri ayağa kalkamayan biri bir ayağı olduğunun farkında mıdır? Yürüme eyleminin farkında mıdır? Yürüme yeteneğine sahip olduğunu biliyor mudur? Hayır. Ayaklarından ve boynundan zincirli bu. Zincire vurulmuş bu. Devam ediyor. Bu insanlar çocukluklarından beri orada ayaklarından ve boyunlarından zincire vurulmuş olarak oturuyorlar. Öyle ki ne bir yere kımıldayabiliyorlar ne de zincir başlarını döndürmelerine engel olduğu için önlerinden başka bir yeri göremiyorlar. Sadece önlerini görüyorlar. Neyle görüyorlar? Gözleriyle. O zaman gözleri açık bunların ha. Gözleri ama ne kadar açık? Sürekli mi? Bazen kapatabiliyorlar mı? Sadece önlerini görebiliyorlar. O zaman önünde ne varsa onu görüyor sadece. O zaman görmesi isteğine bağlı değil. Önde ne varsa onu görüyor çünkü. Önde ne varsa onu görüyorsan o zaman neyi görüp görmeyeceğini seçemezsin. Nereye bakmaya der? Bu soruyu soramaz.
Kendisini de göremiyor çünkü kendisine bakamıyor. Sadece önüne bakabiliyor. Dolayısıyla kendisinin nasıl bir şey olduğunu da bilmez. Kendisinin farkında değil. O zaman önünde ne var bunun? Çünkü gördüğü şey o sadece. Arkalarında ve uzakta bir tepenin üzerinde yanan ateşin ışığı sırtlarına vuruyor. Ateş var. Ateş bu. Bir yangın değil bu. Ateş nedir? Doğal bir şey değildir. Bir ateş var. Nereye vuruyor bu? Sırtlarına vuruyor. Ateşin ışığı onların sırtına vuran şey bu. Bu ateşle mahpuslar, bu boyunlarından ve ayaklarından zincire vurulu kişilere mahpuslar diyor. O zaman bu mağara aynı zamanda bir hapishane gibi. Neden bir mağara hapishaneye dönüşüyor? Çünkü bunlar boyunlarından ve ayaklarından kımıldayamayacak, boynunu çeviremeyecek şekilde zincire vurulu halde oldukları için. Bu ateşle mahpuslar arasından yüksek bir yol geçiyor. Yol nereden geçiyor? Bu ateşle mahpuslar arasında, aradan geçiyor. Yol ara oluşturuyor mahpuslar ve o arkada, yukarıda yanan bir ateş arasında. Hiçbir şey kaçırmamanız gerekir. Ateş, ışık kaynağı ve bu mahpuslar arasından bir yol geçiyor. Bu yol boyunca alçak bir duvar örülmüş. Yol boyunca diyor. Bu yolu kesmiyor. Yol boyunca. O zaman yol ne kadar uzanıyorsa duvar da o kadar uzuyor. Duvar yol kadar uzuyor.
O zaman bu yolu bir yaya olarak geçmeyi denerseniz karşıya duvarla karşılaşacaksınız. Ya da duvarın önünden yukarı doğru yürüyebilirsiniz. Yolun üzerinden duvara paralel olarak sağınıza alarak duvarı yürüyebilirsiniz. Ya da solunuza da alabilirsiniz duvarı. O tarafa doğru da yürüyebilirsiniz. Bir yolsa bu iki tarafa da yürünebilir. Öyle olmalı. Bu yol boyunca alçak bir duvar örülmüş. Kukla oynatanların önlerine yerleştirip üstünden hünerlerini gösterdikleri bölmeye benzer bir duvar. Nasıl bir duvar bu? Duvarın arkasında kukla oynatanlar var. Ve o kuklaları duvarın arkasına uzatıyorlar. Duvarın alçak olmasının nedeni bu. Çünkü arkada olan kimlerse, neyse onlar, onların taşıdığı kuklalar orada görebiliyorsunuz. Yani eğer o mahkumlar kafalarını çevirecek olursa ya da ayağa kalkıp arkaya bakarlarsa o ateşle bulundukları yer, mahpusların bulunduğu yer arasındaki yola doğru baktıklarında alçak bir duvar görecekler. O duvarın üzerinde de kuklalar görecekler. Ama şimdi görebiliyorlar mı? Hayır. Neden? Çünkü onlar sadece önlerinde ne varsa onu görüyorlar. O kuklalar arkada. Ama unutmayın, o duvarın arkasında yüksek bir tepede ateş vardı. O zaman kuklalar duvarla beraber o ateşle mahpuslar arasında yer alıyor. Aynı yolun bulunduğu gibi orada. Bir kitap okurken orada bahsedilen şeyler bir işlevi vardır. Öylesine bahsetmez yazar. Bunlar seçilmiş çünkü. Bir şey ifade etmeye çalışıyor. Bir kitap okurken oradaki cümlelerde geçen her şeyi konumlandırmalısınız. Ateş nerede?
Duvar boyunca gidiyor. Yol boyunca.
Ateş nerede?
Hı.
Yukarıda. Tepede. Dağın
Biri yukarıda dedi, diğeri tepede dedi. Ateş nerede?
Yüksek bir tepe.
Hı?
Yüksek bir tepe.
Yüksek bir tepe. Yüksek bir tepe nerede?
Adamın arkasında yani.
Bir adam var. Adam mı bu?
Bilmiyorum, ben bir kişi olarak düşündüm.
Bir kişi. Tam onlar biliyor mu bir kişi oldukları? İnsanlar var, mahpuslar, zincire vurulular var. Tabi bunlar insan çünkü ilk cümlede söylemişti. Bir çeşit yeraltı mağarasında yaşayan insanlar düşün dedi. Bunlar insanlar. Bu ateş neyin arkasında? Yol nerede? Daha 4-5 cümle okuduk. Henüz ilerlemedik. Mahpuslar nerede? Zincire vurulmuşlar. Duvar nerede? Peki şimdi o zaman bunu devam ettirmenin anlamı yok.